Merhaba arkadaşlar, bugünkü hikayemizin adı Eve saklanmak yasak. İsmet, Sezazi, Targut'la Nilgül Sezazilerin bahçesinde saklambaç oynuyorlardı. Sezazi ebe olmuştu. Bir de evin içine saklanmak yasaktı. Aslında Sezazi ebe olmayıp evin içine saklanmayı düşünüyordu. Kafasında bir hainlik geçirip evin içine saklamaya çalışmak istiyordu ama ebe olmuştu. Ebe olmuştu. Sonra onları aramaya başladı. Arkadaşlarından birinin traktörün arkasında olabileceğini düşündü. Sonra oraya yürüdü. Traktörün arkasından bir ses geliyordu. Ama yine de arkasına bakıp yürüyordu. Çünkü biri onu şaşırtıp ebeleyebilirdi. Sonra en son traktörün arkasına geldiğinde bir kedi sesi geliyordu. Kedi sesi geliyordu. Seyahat'e baktığında traktörün arkasında küçücük bir kedi vardı. Bir tane kedi vardı ve onda arkasına bir baktığında Nilgül kalın ağacın bir tane kalın ağacın arkasından çıkıp koşmaya başlamıştı. Ebelemek için koşmaya başlamıştı. Ama Sezazi de koşmaya çalışıyordu ama Nilgül ebelemesi tabii Nilgül ebeleyecekti. Çünkü en çok traktöre o yakındı. Yani en çok ebelemek için en çok yakın olan oydu. Ebelemek için en çok yakın olan oydu ve ebeledi de. Ve ebeledi de. Sonra yağmur başladı. Arkadaşlarının hepsi eve doğru koştu. Yağmur yağmaya başladı bir anda. Arkadaşlarının hepsi eve doğru koştu. Sezazi de eve giderken avucunu açtı ve elinde su dolmasını bekledi. Ama elinde sanırım boşluklar bırakıyordu. Elinde sanırım şey yapmak için boşluklar bırakıyordu. Yani hiç su dolmamıştı bile. Bir nokta bile su dolmuyordu. Bunun hakkında Nilgül de Sezai bunun hakkında bir şey düşündüler. Yağmur bulutların içinde midir? Yağmur bulutların içinde midir? Öğretmenlerine sormaya karar verdiler. En son yağmur bittikten sonra öğretmenlerinin evine gittiler. Ve ona bu soruyu sordular. Öğretmenim, yağmur parçacıkları, yani yağmur suyu bulutların içinden mi çıkıyor dediler. Öğretmeni bunun biraz düşündü ve hayır, su buharının havaya yükselmesiyle beraber yağmur oluşur dedi. Bunun için bir proje hazırlayacaklardı.
Ama öğretmen bunu çaydanlıkla belirlemişti. Çaydanlığın altındaki şey buhar yükseltiyordu ve çaydanlık da altından su damlacığı döküyordu. İşte bunu en sonunda bunun projelerini yapmışlardı. Arkadaşlar, bugünkü hikayemiz bu kadardı. Görüşürüz, bay bay.